Mersin'de yaklaşık 5 ton çeşitli markalara ait sahte temizlik malzemeleri ele geçirildi. Alınan bilgiye göre Mersin İl Emniyet Müdürlüğü Güvenlik Şube Müdürlüğü ekipleri piyasaya sahte temizlik maddesi sürdüğü belirlediği bir kişiyi takibe aldı. Şahsın bir depoya girdiğini gören ekipler içeri girdiklerinde H, Ö, C, E, S, K ve D isimli şahısların bir araca sahte temizlik malzemeleri yükledikleri görüldü. Cumhuriyet Savcısının talimatı üzerine araç içerisinde ve depolarda ünlü markalara ait yaklaşık 5 ton sahte deterjan ve şampuan ele geçirildi. Ayrıca depoda çok sayıda bandrol ve boş deterjan ve şampuan kutuları ile kapakları da bulundu.
9, 2, 4, 5.
Ayrı bir adrese operasyon gerçekleştiren ekipler ise sahte deterjan imalathanesi ile karşı karşıya kaldı. Burada sahte deterjan ve şampuan imalatında kullanılan kimyasal malzemeler ile dolum makineleri ve sahte kapaklar ve bandroller ele geçirdi. Olayda kullanılan aracın yapılan sorgulamasında trafikten men cezası olduğu belirlendi. Şüpheli CE çeşitli suçlardan arandığı için Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerine teslim edilirken diğer şüpheliler ise Cumhuriyet Başsavcılığı'nın emri doğrultusunda serbest bırakıldı.